Aylin rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini hesaplayan bir program geliştirmiştir. Ekranda biri istenen rasyonel sayının payını, diğeri paydasını yazmak için birer bölüm, bunların sonunda pay ve payda bölümünde yazılan sayıların her basıldığında bir arttırmak veya bir azaltmak için arttırma azaltma tuşları ve eşitliğin sağında ise yazılan rasyonel sayının ondalık gösteriminin yazılacağı bir bölüm bulunur. Evet, çok karmaşık görünüyor ama soru basit. Aylin pay bölümüne eksi dört, payda bölümüne beş yazdığında program bu rasyonel sayının ondalık gösterimini ekrana yazmıştır. Aylin yazdığı rasyonel sayıyı arttırma ve azaltma tuşlarına basarak değiştiriyor. Buna göre programın ekran programın ekrana sıfır virgül yirmi beş ondalık gösterimini yazması için Aylin tuşlara en az kaç defa basmalıdır? Bakın arkadaşlar, sıfır virgül yirmi beş demek yirmi beş bölü yüz demektir. Hadi bunu sadeleştirelim. yirmi beşi yirmi beşe bölelim bir, yirmi beşe bölelim dört. Bakın yani bu beşi dörde indirmek için şu tuşa bir kere basacak. Bir kere bastım. Artı. Bakın bunun bir olmasını istiyorum. Bunu bir olması için yukarı tuşuna kaç defa basmam lazım? beş defa basarsam bir olur. Buna beş defa basacak. Toplamda altı kere basmış olacak. Cevabım Ceyhan olur. Aşağıda uzun kenarı kısa kenarının üç katı olan özdeş A B C D ve K L M N dörtgenleri verilmiş, dikdörtgenleri verilmiştir. Bakın arkadaşlar, burası x ise burası üç x'miş. Bunu söylüyor. Şimdi bunu aşağıda göstereceğim ben size. Bu dik-, bu dikdörtgenler bir santim genişliğinde eş aralıklarla bölünmüş bir sayı doğrusunun üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? Burası üç x. Burası da x demiştik. Hani üç katı olduğu için. Bakın arkadaşlar, burada birim birincisinden bir, iki, üç, dört birim olduğuna göre burası üçe bölümüdür. dört bölü üç uzunluğundadır. Bakın arkadaşlar, eksi birden sola doğru dört bölü üç miktarda gideceğim. Bakın eksi bir olduğu için eksi bir yazıyorum. Eksi yönde gittiğim için eksi dört bölü üç yazıyorum. Şimdi burada normal kesir işlemi yapacağım. üç kere bir üç. dört daha ne yapar? yedi. Eksi yedi bölü üç. Cevabım Bursa olur. Anlamayan arkadaşlar alttan Instagram linkime tıklasın, bana soru sorsun. Kilometre bin metredir. Aşağıda karayollarında kullanılan bazı çizgi çeşitleri gösterilmiştir. Dolu çizgi, kesikli çizgi. Kesikli çizgilerin uzunlukları ve aralarındaki boşluk miktarları bazı kriterlere göre değişiklik gösterebilmektedir. Aşağıda A ve B ilçeleri arasındaki yol modellenmiştir. A ve B ilçeleri arasındaki yolun A ilçesine yakın üç bin yüz elli metrelik kısmı, bakın burayı göstermiş zaten bize, ile B ilçesine yakın sekiz yüz on metrelik kısmı dolgu çizgi ile bu iki kısım arasında kalan yolun tamamı ise kesikli çizgi ile bölünmüştür. Şimdi buraya kadar anladık. Bakın buraya kadar düz çizgi, buraya kadar düz çizgi ve metreleri verilmiş. Kaç metre oldukları verilmiş. Geri kalan arada kalan kısım da kesikli çizgiymiş. Bu yol üstündeki kesikli çizgiler yirmi iki bölü beş metre uzunluğunda, her biri yirmi iki bölü beşmiş.
Çizgiler arasında yirmi bölü üç. Şu boşluklar da neymiş? yirmi bölü üçmüş. Uzunluğunda boşluk bırakılmıştır. Dolu çizgilerin arasında toplam beş yüz adet kesikli çizgi olduğuna göre A B ilçeleri arasındaki yol kaç kilometredir? Bakın arkadaşlar şimdi burada e, dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bakın çizgilerin, şu kesik çizgilerin kaç tane olduğunu söylemiş zaten bize. beş yüz tane olduğunu söylemiş. Evet, o zaman bunu beş yüz ile çarparım bakın. beş yüz ile çarparım. beş yüzü beşe böl yüz. yüz çarpı yirmi iki ne yapar? iki bin iki yüz yapar. Ama arkadaşlar bunu da beş yüz ile çarpmıyorsunuz. Neden? Çünkü boşlukların sayısı bir fazla olur. İsterseniz bunu hani düz bir çizgi şöyle yapalım. Bunlar düz çizgi. Arada altı tane çizgiyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hani bunu bir hayali olarak şey yapın. Sadece konuyu anlamak için söylüyorum bunu ben. Bakın arkadaşlar kesikli çizgiler altı taneyken boşluklar kaç taneymiş ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi boşluklar bir fazla oluyormuş. Hani kesikli çizgiler kaç tane ise boşluklar bunların bir fazlasıymış. Yani burayı beş yüz bir ile çarpacağım. beş yüz ile değil. Çünkü boşluklar bir fazla oluyor. Tamam arkadaşlar. beş yüz bir ile çarpıyorum. Bakın siz bölme yapabilirsiniz. beş yüz biri üçe böldüğünüzde yüz altmış yedi kalır. yüz altmış yediyi yirmi ile çarpacağız. iki ile çarpalım öncelikle. iki kere yedi on dördün dördü elde var bir. iki kere altı on iki bir de elde on üçün üçü elde var bir. iki kere bir iki bir de elde üç. üç yüz otuz dört sıfırı getirin yanına koyun. üç bin üç yüz kırk. Bakın arkadaşlar. iki bin iki yüz kesik çizgilerin boyuydu. Boşlukların boyu bu kadar tutuyormuş. üç bin üç yüz kırk. A ilçesiyle arasında üç bin yüz elli varmış. B ilçesiyle arasında sekiz yüz on varmış. Bütün bunları toplarım. sıfır, dört, beş daha dokuz, bir daha onun sıfırı elde var bir. Ekle buraya dokuz, on, on beş elde var bir. üç, altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz bin beş yüz. üç tane sıfır sil. dokuz buçuk. Cevabım Bursa. Evet arkadaşlar bakın şekli vermiş. Şekille ilgili herhangi bir sayısal değer yok. Şekli gördük. İçimiz açıldı. Şimdi geçiyorum. Şekli hiç lazım olmayacak bize. Cümleleri okuyorum arkadaşlar. Bazı binalarda çatıya düşen yağmur suyu toplanıp filtrelenerek, filtrelenerek binanın ve dairelerin kullanımına sunulur. Yeşil bina olarak adlandırılan bu binalarda yıllık kaç kilogram su tasarrufu yapılabileceği, evet bu formülle kullanarak hesaplanıyormuş. Ee, bakalım. Yağmur toplama alanı. Bakın şurada yağmur toplama alanı yazmıştı zaten. Yağmur toplama alanı binanın toplam çatı alanını ifade ediyormuş. İşte yıllık ortalama yağış miktarı verecektir herhalde bize soruda. Çatı sayısı, çatıya düşen yağmur suyunun kaçta kaçının toplayabileceği çatı kat sayısı. Evet, filtre etkinlik sayısı. Bence bunları arkadaşlar bize birebir aşağıda verecek ve bizden çözmemizi isteyecek. Biz sadece formülde yerine yerleştireceğiz. Hani burada kesirlerle işlemleri yapabilmemiz gerekiyor. Sadece bu. Şimdi bakın yıllık ortalama yağış miktarının altı yüz kilogram metrekare. Yıllık ortalama yağış miktarı altı yüz. Bakın şurada altı yüz görüyorsunuz.
İlde toplam bin metrekare çatı alanı. Evet, toplam bin metrekare çatı alanı. Çatı alanı neydi? Bakın çatı alanı burada ifade ediliyordu. Yağmur toplama alanına denk geliyormuş. Yani bini şuraya yazacağız. Yağmur toplama alanına sahip bir yeşil binanın çatı katsayısı dört bölü beş. Bakın şurada çatı katsayısı var dört bölü beş. Filtre etkinlik katsayısı dokuz bölü on. Şurada dokuz bölü on var. Bakın dikkat ederseniz hepsini çarpmış. Hepsini birbiriyle çarpmış sadece. Ne kadar su tasarrufu sağlanır diye sormuş. Hadi çarpalım arkadaşlar biz de. Burada bin var. Çarpı altı yüz çarpı dört bölü beş çarpı dokuz bölü on. beş ile bini sadeleştirirsem iki yüz kalır. on ile şu sıfırı sadeleştireyim. Bakın altı kere iki on iki. üç tane de sıfır var. on iki bin yapar. on iki bin. Hatta bir dakika on iki bini şöyle şuraya yazayım da işlem alanı kalsın bana. dokuz kere dört otuz altı. Bakın on iki bini otuz altı ile çarpacağım. Şöyle otuz altıyı buraya yazıp çarpıyorum. üç sıfırı sonuca ekleyeceğim. Şu üç sıfırı sonuca ekleyeceğim. Çarpıyorum arkadaşlar. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir. altı kere bir altı bir elde yedi. üç kere iki altı. üç kere bir üç. Topluyorum iki. yedi altı daha on üçün üçü elde var bir dört. dört yüz otuz iki üç sıfır ekliyorum. dört yüz otuz iki bin şıklarda Ceyhan. Ne demiş? Her katının yüksekliği üç bölü dört metre olan üç katlı bir düğün pastası. Bakın her biri üç bölü dörtmüş. Her biri. Burası da üç bölü dört. Burası da üç bölü dört. Burası da üç bölü dört arkadaşlar. Bu şekilde bana bir ifade vermiş. Ve zeminden yüksekliği bir tam bir bölü iki metre yüksekte duracak şekilde yerleştirecek bir düğün salonuna götürülecektir. Bakın arabası da ne kadarmış? bir tam bir bölü ikiymiş. Bakın şurada bir tam bir bölü ikiymiş. Şimdi bu ifadeleri e, yanımda tutacağım. Biraz şekli değiştireceğim arkadaşlar sayfaya sığmıyor diye. Verilen bilgilere göre bu pasta arabanın üstünde düğün salonun aşağıda yüksekliği verilen kapıların hangisinden geçebilir demiş. Hadi o zaman arkadaşlar bu pastanın yerden şuraya kadar olan yüksekliğini bir hesaplayalım. Bakın burada üç bölü dörtten kaç tane var demiştik üç bölü dörtten? Ee, bir, iki, üç tane var demiştik. O zaman üç tane üç bölü dört. Bakın üç tane üç bölü dört olacak. üç kere üç dokuz, dokuz bölü dört. Bakın şu pastanın yüksekliği dokuz bölü dörtmüş. dokuz bölü dört artı bir de ne var bakın burada bir tam bir bölü iki var. iki kere bir iki, bir daha üç, üç bölü ikiymiş bakın. Burada da üç bölü ikiyi ekleyeceğim. Bu yüksekliğe ekleyeceğim. iki ile genişletirim. iki kere üç altı, altı dokuz daha on beş. on beş bölü dört oldu bakın. on beş bölü dört aynı zamanda nedir arkadaşlar? on beşin yarısının yarısı. on beşin yarısı yedi buçuk, yarısı üç virgül yetmiş beştir.
Hocam biz üç virgül yetmiş beşi böyle hemen bulamadık. Kafadan yapamadık. O zaman şunu yapacaksınız. on beş bölü dört yapacaksınız. on beşte dört üç kere var. üç kere dört on iki. Çıkarırız. üç kalır. üçün içinde dört yok. Buraya sıfır. Buraya virgül atarım. otuzun içinde dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. Çıkarıyorum iki kalır. sıfır atarım. yirminin içinde dört beş kere var. beş kere dört yirmi. Çıkarırım sıfır kalır. Bakın üç virgül yetmiş beş. Bu şekilde bulduk. Şimdi bakın şurada bakıyorum. yedi bölü iki. Bakıyorum buraya yedi bölü iki, hani paydam burada dört ya. Şurada paydam dört ya. O zaman ben şu paydaya göre yapacağım. Bunu iki ile genişleteceğim. iki kere yedi on dört bölü iki. on dört bölü iki yetmez arkadaşlar. Bakın bunun yüksekliği yetmez. Çünkü on beş bölü iki şey on beş bölü dört pardon ya arkadaşlar, dört burası dört. Burayı dört ile iki kere iki dört ile genişlettik, dörde genişlettik. on dört bölü dört on beş bölü dörtten daha küçük bir sayıdır. O yüzden bu buradan geçemez. üç virgül altmış beş bakın. Bunun yüksekliği üç virgül altmış beş ama bana üç virgül yetmiş beş lazım. O yüzden bu da olmadı. Şuraya bakıyorsunuz arkadaşlar. sekiz olması için bunu neyle genişletirim? dört ile genişletirim değil mi? Pardon, pardon iki ile genişletirim. Hep yanlışlık yaptık ya. iki kere on beş otuz, iki kere dört sekiz. Bakın bunun yüksekliği otuz bölü sekiz. Pastanın yüksekliği otuz bölü sekiz ama burası yirmi beş bölü sekiz. Yine yetmedi yüksekliği. Ama bakın şuraya, bunun yüksekliği üç virgül sekizmiş. Pastanın yüksekliği ne kadarmış? üç virgül yetmiş beşmiş. Bakın şuraya kadar pastanın yüksekliği üç virgül yetmiş beş. O yüzden buradan geçebilir. Cevabım Denizli olur. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Evet, bir dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpımıdır. Onu söylemiş arkadaşlar formülde. Eylül dikdörtgen şeklindeki mezuniyet fotoğrafını koymak için bir çerçeve satın alır. Fakat fotoğraf aldığı kare şeklindeki çerçeveye büyük gelir. Bunun için fotoğrafını kenarlarından keserek çerçeveye sığacak şekilde küçültür. Buna göre Eylül'ün fotoğrafından kestiği parçanın alanları toplamı kaç metrekaredir? Bakın arkadaşlar, alanları sorduğu için, şurada alanlarını sorduğu için soruyu kolaylaştırmış. Çünkü alan hani kestiğim kağıt parçasının şöyle karalanmış halini düşünün. Şu kenar çarpı şu kenar gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ben burada işlem olarak şunun alanından şunun alanını çıkarırsam kestiğim parçaların alanını bulurum. Hani alan demeseydi de kenar uzunluklarını deseydi bu soru, bu soru biraz daha zor olurdu. Soru değil zoru olurdu o zaman ama şu an kolaylaştırmış soruyu bize alan isteyerek soru, soruyu kolaylaştırmış. Hadi alanları bulalım. Bunun alanı iki kenar çarpımıdır demiştik. iki bölü üç ile şununla üç bölü beşi çarpacağım. iki kere üç, hatta şöyle yapalım. üç ile üç sadeleşir. iki kere bir iki, bir kere beş beş. Hani neydi çarpmada? Kesirlerde çarpma. Üstler üstle çarpılır, altlar altla çarpılır. iki bölü beş. Bunun alanı iki bölü beşmiş. Şimdi bunun alanından dedik. iki bölü beşten neyi çıkaracağım? Bunun alanını çıkaracağım. iki bölü beş çarpı iki bölü beş ne olur?
iki kere iki dört bölü beş kere beş yirmi beş. Hani tabanla tabanı çarparım, üstle üstü çarparım dedim ya. Şimdi bunun çıkarmayı yapılabilmesi için burada bunu beş ile genişletmem gerekir. Paydaların eşit olması gerekir. beş kere iki on bölü beş kere beş yirmi beş eksi dört bölü yirmi beş eşittir. ondan dört çıkarsa altı kalır. altı bölü yirmi beş olur. Cevabım Bursa olur. Aşağıda bölünmüş bir karayolunun görünümü verilmiştir. Bu karayolunun her iki yönüne, yönüne de birbirine eş yedi adet çizgi. Bakın şunları sayısal olarak yazıyorum. yedi adet çizgi görünsün diye ve sekiz adet boşluk. Her birinde sekiz adet de boşluk varmış. Oluşan yaya geçidi çizilmiştir. Bakın burada yedi tane çizgi, burada da yedi tane çizgi, toplam on dört tane çizgi. Yaya geçidi çizgilerinin her birinin genişliği dokuz bölü on dört. Bakın kaç tane vardı? yedi, yedi, on dört tane vardı. Her birinin genişliği dokuz bölü on dört olduğuna göre bunu on dört ile çarpacağım. on dört tane olduğu için bakın. on dört ile on dört sadeleşir. O zaman çizgilerin toplam uzunluğu dokuz metredir. dokuzu yazıyorum. Artı. Bütün bu yol genişliğini bulacağım çünkü. Devam ediyorum. Boşlukların her birinin genişliği beş bölü yirmi dört. Arkadaşlar burada sekiz, bakın sekiz tane boşluk demişti değil mi? Burada sekiz, burada sekiz. Toplam on altı boşluk var mı? Var. O zaman bunu on altı ile çarpıyorum. Bakın boşluk genişliğini bulabilmek için. sekize bölersem iki kalır. sekize bölersem üç kalır. iki kere beş on. on bölü üç olur. Bakın burası on bölü üç oldu. Bir de burada şu genişlik var yedi bölü üç. Ondan bahsedecek. Orta refüj genişliği yedi bölü üçmüş. Bakın. O zaman şuraya artı bir de yedi bölü üç diyeceğiz. Evet. Her adımının uzunluğu iki bölü üç metre olan bir kişi A noktasından B noktasına doğrusal bir şekilde gittiğinde attığı toplam adım sayısı en az kaç olur? Yani dümdüz gelecek anlamında sormuş en azı. Şimdi önce bunları toplayalım. dokuz artı bakın on yedi daha on yedi. on yedi bölü üç. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedi artı on yedi kırk dört bölü üç. Arkadaşlar ne demiş bakın, adım uzunluğu buysa ben yolun uzunluğunu adım uzunluğuna bölersem kaç adım attığımı bulurum. O zaman bölüyorum. Bakın kesirlerde bölme nasıldı? Birincisini şu birincisi oluyor. Aynen yazıyordum. İkincisini ters çevirip çarpıyordum. üç bölü iki olarak yazıp çarpıyordum. Bakın üç ile üç sadeleşir. kırk dördü ikiye bölersem yirmi iki kalır. Demek ki neymiş cevabım? yirmi iki. Bir beden eğitimi öğretmeni farklı uzunluktaki üç tane atık plastik borusunu kullanarak bir engel atlama parkuru yapmak istemektedir. Bunun için birinci plastik su borusunun üçte birini, ikincisinin beşte birini, üçüncüsünün beşte üçünü kestiğinde geriye uzunlukları birer metre olan üç tane plastik su borusu kalıyor. Daha sonra kalan boruları uç uca getirerek aşağıdaki engel atlama parkurunu yapıyor. Buna göre bu üç plastik su borusunun başlangıçtaki uzunlukları toplamı kaç metredir? Bakın arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Ben her bir plastik borusunu aşağıya çizmek istiyorum. Bakın. Birinci plastik borusu bu olsun.
Tamam mı? Diyor ki bunun üçte birini kesmiş. Bakın normalde bunu üç parça gibi düşüneyim bu plastik borusunun. Şuradan birini kesince bir metre kalıyormuş. Birini kesip atınca bir metre kalıyormuş. E bir metreyin de her bir parçası o zaman yarım metre değil midir? Yarım metreyi nasıl ifade ederim? sıfır virgül beş, sıfır virgül beş. O zaman kestiğim parça da sıfır virgül beşti. Hani üçte birini almışım ya. Eş üç parçadan birini atmışım. Toplamda o zaman üç tane buçuk ne yapar? Hani üç tane elli kuruş gibi düşünün. bir buçuk değil mi? bir buçuk. Şimdi diğerini yapıyorum. Bakın ikinci plastik su borusunu yapıyorum. Şöyle. Kaçta kaçını almış? Bakın beşte birini. Normalde bu beş parçadan oluşuyormuş. bir, iki, üç, dört, beş parçadan oluşuyormuş. Birini kesince bir metre kalmış. Demek ki her biri hani bir lirayı dörde bölün yirmi beş kuruş eder değil mi? Her biri sıfır virgül yirmi beş. Her biri sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül yirmi beş. Peki beşinci sıfır virgül yirmi beşi ekleyince bir virgül yirmi beş yapmaz mı? Evet. bir virgül yirmi beş. Bunun uzunluğu normalde kesmeden önce bir virgül yirmi beşmiş. Şimdi diğerini yapıyorum. Bakın yine beş eş parçaya ayırmış bu çubuğu. beş eş parçadan üçünü kesince geriye bir metre kalmış. E bir metrenin bakın iki parça bir metre yapıyorsa her biri yarım metredir. Her biri yarım metredir. O zaman burada beş tane yarım metre vardı. Değil mi? beş tane yarım metre ne yapar? iki buçuk metre yapar. Hani beş tane elli kuruş gibi düşünün. iki buçuk lira yapar gibi düşünün. Hani metre hesabına vurun bunu iki buçuk lira, iki buçuk metre yapıyor. Evet, su borusunun başlangıçtaki uzunluğu toplam kaç metredir diyor. iki buçuk, bir buçuk daha dört, bir yirmi beş daha beş yirmi beş. Cevabım Ceyhan olur. Devirli ondalık gösterimi verilen bir rasyonel sayı bulunurken virgülü dikkate almadan oluşan sayıdan devretmeyen kısımda oluşan sayı çıkarılarak bulunan sonuç paya, ondalık kısımdaki devreden kısımların sayısı kadar dokuz, devretmeyen rakamların sayısı kadar sıfır paya yazılır, paydaya yazılır. Mehmet'in matematik dersinden dönem sonu puanı, birinci sınav puanı, ikinci sınav puanı ve ders etkinliklerine katılım puanlarının ortalaması toplanıp üçe bölünerek hesaplanmıştır. Bakın aritmetik ortalama ve devirli ondalık iyi bilmem gerekiyor bunları. Matematik dersinden dönem sonu puanı seksen üç virgül altının devirlisi olan Mehmet'in birinci sınav puanı yetmiş sekiz ve ders etkinliklerine katılım puanlarının ortalaması seksen beştir. Buna göre Mehmet'in ikinci matematik sınavından aldığı puan kaçtır demiş arkadaşlar. Hadi birlikte yapalım. Şöyle bir yere yer açayım önce. Evet. Şimdi bakın öncelikle ben puan ortalamalarını dikkate almak istiyorum. Bakın ne demiş? Birinci sınavdan yetmiş sekiz. İkinci sınavdan seksen beş, yani etkinliklerden pardon seksen beş almış. Toplayalım bunları, ne yapar? sekiz, beş daha on üçün üçü elde var bir. sekiz, yedi daha on beş, bir de elde on altı. yüz altmış üç. Bakın arkadaşlar yüz altmış üçe bir de neyi ekleyeceğim? İkinci matematik sınavından aldığı not. Bilmiyorum. Ona x diyorum bilmediğim için. Ve üç tane notun ortalaması nedir? üçe bölümüdür. Hani üç tane puan topluyorsam bunu üçe bölerim aritmetik ortalama için. Peki bu neye eşitmiş arkadaşlar? Şu puana eşitmiş. Peki ben seksen üç virgül altıyı bakın yukarıda verilen bilgiye göre yapacağım. Bakın devirli ondalık gösterim nasıl bulunur size söylüyorum. Anlatıyorum, dikkatli dinleyin. Bakın hiç virgül ve devirli yokmuş gibi sekiz yüz otuz altıyı yazıyorum.
sekiz yüz otuz altıdan devirli olmayan kısmı çıkarıyorum. Yani seksen üçü çıkarıyorum. on altıdan şey pardon altıdan üç çıkarsa üç kalır. üçten sekiz çıkmaz. on üçten sekiz çıkarsa beş kalır. Burada bir kaldı. yedi kalır. yedi yüz elli üç. Tamam arkadaşlar. yedi yüz elli üçü paya yazarım. Bakın yedi yüz elli üçü paya yazdım. Paydaya ne yazacağım peki paydaya? Paydaya da bakın virgülden sonra devreden kadar dokuz, devreden altı var. Devretmeyen kadar sıfır, devretmeyen sayı olmadığı için virgülden sonra onu yazmıyorum. Bu şekilde ifade edilir. Bakın arkadaşlar bu üç, bu dokuz. O zaman ben bunu sadeleştirerek üç yaparsam işim çok kolaylaşacak. Neden? Çünkü paydalar eşit olursa eşitliğin sağlanabilmesi için payların da eşit olması gerekecektir. Bu yüzden arkadaşlar. O yüzden ben yedi yüz elli üçü üçe böleceğim. dokuzu da üçe böleceğim. yedi yüz elli üçü şurada üçe bölüyorum. yedi yüz elli üç bölü üç. Yani iki yüz elli bir eder de hani siz bu şekilde bölersiniz. Tamam mı? yedi yüz elli üç bölü üçü iki yüz elli bir çıkacak. Eşittir. Bakın iki yüz elli bir bölü dokuzu üçe bölersem üç. Bakın şimdi paydalar eşitse eşitliğin sağlanması için şu ifadenin iki yüz elli bire eşit olması gerekir. Yani yüz altmış üç artı x eşittir iki yüz elli bir olmalıdır. O zaman ben ne yapacağım? iki yüz elli birden yüz altmış üçü çıkarırsam x'i bulurum. iki yüz elli birden yüz altmış üçü çıkarıyorum. on birden üç çıkarsa sekiz kalır. Burada dört kaldı. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. Cevabım Bedirne. Hadi bir de espri olsun. Bir matbaadaki renkli ve siyah beyaz kartvizitlerin basın fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bir adet kartvizit batı basın fiyatı. Şöyle ben altta işlem yeri bırakıyorum. Renkli için sıfır nokta üç yani bin adete kadar sıfır nokta üç, bin adetten fazla bastırırsanız sıfır nokta iki. İşte siyah beyaz bastırırsanız bin adetten az olursa sıfır nokta yirmi beş, daha fazla olursa sıfır nokta on beş. Kerem Bey bu matbaada beşte ikisi siyah beyaz, kalanı renkli, toplam iki bin adet. Bakın iki bin toplamı iki bin ise ben iki bin adetin, bakın iki bin adetin önce neyini alacağım? beşte ikisini alacağım. beşte ikisi siyah beyazmış. Bakın beşte ikisini almak demek iki bini beşe böleceksiniz. dört yüz kalacak. dört yüz ile ikiyi çarpacaksınız. sekiz yüz olacak. Şimdi neymiş? Siyah beyaz olduğu için ve binden az olduğu için fiyat burada. yirmi beş bölü yüz demek, şey sıfır yirmi beş demek yirmi beş bölü yüz demektir. yirmi beşe bölersin bir kalır, yirmi beşe bölersin dört kalır. Yani sıfır yirmi beş demek bir nokta dört ile çarpacağım demektir aslında. Neydi? sekiz yüzü bir bölü dört ile çarpacağım. Nedir bu? sekiz yüzü dörde bölüp bir ile çarpacağım demektir. sekiz yüzü dörde bölersem iki yüz kalır. iki yüz çarpı bir iki yüz eder. Yani siyah beyazlar için iki yüz lira ödemiştir.
Şimdi diğeri için bakıyorum geriye bak iki bin adetti. sekiz yüzü siyah beyaz. O zaman geriye ne kalır? bin iki yüz tane kalır. bin iki yüz tanesi bakın binden fazla olduğu için şuradaki fiyat geçerlidir renklilerdeki ve şuradaki fiyat geçerlidir. sıfır nokta iki. sıfır nokta iki demek iki bölü on demektir arkadaşlar. sıfır ile sıfır gider. yüz yirmi çarpı iki iki yüz kırk eder. Şimdi toplam ne kadar ödemiştir? iki yüz kırk. iki yüz daha dört yüz kırk. Cevabım Ceyhan olur. Arkadaşlar şimdi arada ben şunu söylüyorum. Mesela sıfır nokta yirmi beş yirmi beş bölü yüze eşittir. Hocam ben bunu bilmiyordum diyorsanız altta Instagram hesabımdan bana yazın. Size bunları kısaca anlatayım. Hani bunları çünkü beşinci sınıfta gördüğünüz, altıda gördüğünüz, yedide bir daha gördüğünüz, hani bunları artık tekrar etmenin bir anlamı yok. sıfır nokta iki iki bölü ondur. sıfır nokta on beş on beş bölü yüzdür. sıfır nokta üç üç bölü ondur gibi bilgileri artık biliyor olmanız gerekiyor.